Merhabalar. Kimyasal tepkimeler ve denklemler konusuna başlıyoruz. Bu videoda kimyasal tepkimeleri konuşacağız ve sonrasında kimyasal denklemler nasıl yazılır bunlara bakacağız. Doğada birçok olay yaratılış gereği birçok fiziksel ve kimyasal olayın sürekli olarak gerçekleşmesiyle yürüyor. Biz bu videoda kimyasal olayları başka bir ifadeyle kimyasal değişimleri konuşacağız. Mesela yeşil yapraklı bitkiler güneş ışığını kullanarak oksijen ve besin üretirler. Bu işlem için laboratuvarda ihtiyaç duymazlar. Kimyasal tepkimelerin gerçekleşmesi için her zaman bir laboratuvara gerek yoktur. Ancak biz doğada kendiliğinden oluşan birçok tepkimeyi laboratuvarda farklı yollar kullanarak gerçekleştirebiliyoruz. Doğadaki birçok olayın kimyasal değişime sonucu oluştuğunu söyledik. Bunlara örnek verelim. Demirin paslanması, meyvelerin çürümesi, kararması, yaprakların sararması bunlar için çok güzel örneklerdir. Bunları bir kenara not alalım. Kimyasal tepkimeler yaşamın ayrılmaz bir parçası. Bunu artık öğrendik. Atmosferde, okyanuslarda ve tüm canlı sistemlerinde meydana gelen çok çeşitli ve çok karmaşık süreçlerin birçoğu kimyasal tepkimelerin sonucudur. Bu süreçlerde bir veya daha fazla kimyasal tür farklı kimyasal türlere dönüşebilir. Tekrar edelim. Bu süreçlerde bir veya daha fazla kimyasal tür farklı kimyasal türlere dönüşebilir. İşte bu dönüşümler aynı zamanda kimyasal değişimdir deriz. Peki hocam bize kimyasal tepkime nedir diye soracaksın. E siz de bana şunu söylersiniz yani. Bir veya daha fazla maddenin yeni maddelere dönüşmesine kimyasal tepkime diyoruz. Bir veya daha fazla maddenin yeni maddelere dönüşmesine kimyasal tepkime diyoruz. Ve unutmayalım, bu kimyasal tepkimeler kimyasal denklemlerle ifade ediliyor. Evet, şimdi bir kimyasal denklem çıktı. Kimyasal denklem dediğimiz şey harcanan ve oluşan kimyasal türleri ve bunlara ek olarak tepkime şartlarını gösteren ifadelerdir diyebiliriz. Buradaki tepkime şartlarından kasıt tepkime ısısı, sıcaklık, basınç ve katalizör gibi terimlerdir. Bunu da şuraya bir not alalım.
Yine bu tepkime denklemlerinde harcanan ve oluşan türler birden fazla ise aralarına artı ve tepkime yönünü göstermek içinse ok işaretini kullanıyoruz. Şuradaki örnekte bunu görebilirsiniz. Metanın yanması sonucu, yani yanmadan kasıt oksijenle tepkimesi, yanmadan kasıt oksijenle tepkimesidir. Bunun altını çizelim. Karbon ve hidrojenden oluşan maddelerin yanması sonucu karbondioksit ve su oluşuyor. Bunu da unutmayalım. Bu da önemli. Bundan sonra sıklıkla duyacaksınız bunu. Bu yüzden bunu unutmayacağız. Burada metanın yanması yani oksijenle tepkimesi sonucu oluşan karbondioksit ve suyu görebilirsiniz. Ve tüm bunların moleküler görünümü burada resmedilmiştir. Kütlenin korunumu kanununa göre aynı tür atom sayıları ok işaretinin her iki tarafında da eşit olmalıdır. Aslında kütlenin korunumunu destekleyen şey de budur diyebiliriz. Çünkü atom sayısı ve türü korunmasaydı kütlenin korunumundan da bahsetmemiz mümkün olmazdı. Burada verilen tepkime denkleminin atom sayıları eşit değildir. H iki O yani suyun önünde iki ve oksijenin önünde iki katsayılarını yazarak denkleştirmemiz mümkün. Bunu nasıl yaptığımızı daha sonra konuşacağız. Şimdi burada tepkime denklemindeki maddelerin katsayısına bakarak şu yorumu çıkarmamız mümkün. bir mol metan iki mol oksijen ile tepkimeye girerek bir mol karbondioksit ve iki mol su oluşturur. Aynen şunu söyleyebiliyoruz. bir mol metan iki mol oksijenle tepkimeye girerek bir mol karbondioksit ve iki mol su oluşturur. Bu çok güzel. Daha sonra bu bilgiyi kimyasal hesaplamalar konusunda kullanacağız ve çok işimize yarayacak. Şimdilik bunu burada bırakalım. Burada C H dört yani metan ve oksijen gazı girenler ya da reaktifler denir. Yani tepkime okunun sol tarafı böyledir diyebiliriz. Karbondioksit ve su ise burada üründür. Yani tepkime okunun sağ tarafına ürünler ya da çıkanlar diyebiliriz.
Yine tepkime denkleminde her yer alan maddelerin fiziksel halini belirtmek için katı, sıvı veya gaz ifadeleri yanlarına parantez içinde yazılabilir. Ya da bunların kısaca baş harfleri de olabiliyor. Eğer suda çözülmüş bir maddeden bahsediliyorsa parantez içinde suda veya şu şekilde kısaca A ve Q harfleri kullanılarak da yazılabilir. Şimdilik bu kadar. Daha sonra görüşürüz.